Herkese tekrardan merhabalar. DegoCast'in yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda e, Burak Badan var ya da hepimizin bildiği adıyla Viser1on. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin? Önce onu sorarak başlayayım.
İyiyim, iyi diyelim, iyi olsun. Yani bu hafta güzel geçmedi bizim için ama daha da güzel olacak diğer haftalar.
Kendisi tabii NASR Akademi'nin, e, NASR Esports'un akademi koçu. E, ondan da bahsedelim.
Aynen.
Ve ben zaten seni biraz tanıttım ama sen de kendini hiç tanı e, diğerleri seni tanımıyor biliyorsun. Veya tanıyanlar vardır illa ki ama tanımayanlar da vardır. Onlar için biraz kendinden bahsedebilir misin? Kimdir bu Viser1on?
Söyleyeyim. Eee, yürü- ismim Burak Kaan, soyadım Badan. yirmi üç yaşındayım. Şu an NASR Esports Akademi'nin akademi koçluğunu yapıyorum. Eee ilk splitim e-sporda. Öyle devam ediyoruz şu an. Bakalım.
Şimdi sana gelen sorular, seninle biraz yeni yani kayıt öncesinde konuştuk. Aa, çok troll sorular var, güzel sorular var. O sorular hakkında ne düşünüyorsun?
Aa, aynen.
Cevaplayabilecek misin sence?
Aynen. Cevap elimden geldiğince cevap vermeye çabalayacağım.
Tamamdır, o zaman hemen ilk soruyla başlayalım istersen. İlk soruyu Ryan sormuş. Ruling Team dönemleri hakkında ne düşünüyor demiş. Direkt başladık.
Rolling Team dönemleri hakkında güzel dönemlerdi. Bayağı eğlenceli dönemlerdi. Hepsi böyle kardeşim diyebileceğim e, çocuklar. Yani gen- genç oldukları için çocuklar diyorum. Hani hepsiyle güzel vakit geçiriyordum. Hem onlara zaten o zamanlar hem onların destek rolünde oynuyordum hem onlara koçluk tarzı e, çalıştırıyordum. Hani oyunu öğretiyordum. Bir nebze de zaten etrafımdaki insanlar beni yöneltti koçluğa. Hani oyunculuktan çok koçluğun daha iyi olabileceğini benim adına. O zamanlar güzeldi, özlüyorum ya.
Şimdi tabii çok daha yoğun bir çalışma temposu var herhalde oraya göre.
A- aynen, aynen.
Tamamdır. Diğer soruya geçelim. E, Melisa sormuş. NASR Akademi'ye şampiyonluk getirecek olmak nasıl hissettiriyor demiş.
Eee, şampiyonluk getirecek olmaktan çok hani tabii ki de şampiyon olmak ilk amacımız ama benim daha da öncelik verdiğim bir şey bu akademiden hani T C L ve as takımlara oyuncu çıkarılabilmesi. Yani as takıma oyuncu çıkarıl- çıkarılabilmesi.
Yani aslında tek hedef NASR Akademi'nin şampiyon olması değil, buradaki yetişen oyuncuların daha üst liglere yükselmesi.
Aynen. Zaten e, takımımızda hani o kadar e, diğer akademi takımlarına nazaran tecrübeli oyuncumuz o kadar fazla yok. Hani diğer akademi takımlarında çok fazla böyle akademi tecrübesi olup ya da T C L tecrübesi olmasına rağmen akademide oynayan oyuncular var. Ama hani bizim benim daha çok zaten e, oyuncularda on beş yaşında, on altı yaşında, on yedi yaşında oyuncularım var. Hani daha çok e, hızlı bir şekilde geliştirip as takıma ya da T C L'e oyuncu yetiştirebilmek amacım.
Tamamdır, çok teşekkür ederim. Hemen diğer sorumuza geçelim istersen. Senku sormuş. Abi Baran'a nasıl Maokai pikletini anlatır mısın demiş.
Ee, Baron'a şey Bar- Baran'a şöyle marka piklettim. Hani bu sorunu şu anda da yaşıyorum. Önceden de yaşıyordum. Ba- bazen oyuncular kabul etmiyor ba- böyle pikleri, hani sıkıcı geliyor ya da eğlenceli gelmiyor. O yüzden e, Maokai'yi pikletmemin nedeni hem bizim takım için aşırı derece uygun bir pik olması hem de karşı üst koridora karşı e, cooldown olsun, e, tank matchup olsun ka- karşılayabildiği için gayet güzel bir e, e, kompo oturan bir pikti. Öyle açıklamasını yaptıktan sonra o da bana güvendiği için rahatça pikledi zaten.
Peki maçı kazandınız mı?
Maçı kazandık.
O zaman haklıymışsın diyelim. Ve diğer soruya geçelim.
Aynen.
Doğa sormuş. Baran ve benden adam olur mu demiş.
Yani ha, aslında hani şu nasıl desem profesyonelleştiğimden beri hani en çok çabaladığım olaylardan birisi hani bağlantımı kopartmayıp diğer e, arkadaşlara ve oyunculara da yardım etmeye çabalıyorum. Hani bunlar da e, bunlardan biri de en çok Baran ve şey Selim olmasına rağmen beni çok şeye düşürüyorlar, böyle Tonga'ya düşürüyorlar. Hani yardım edebileceğim halde çok çalışmıyorlar. Umarım olur diyeyim sorunun cevabı olarak.
Yani onların aslında biraz daha fazla çalışması gerekiyor anladığım kadarıyla.
Ha, aynen.
Tamamdır. Diğer sorumuza geçelim. Göksel sormuş. Ben şey bilmiyorum. Hani muhabbet bilmiyorum. Ee, YouTube YouTube'a heal nasıl kullanılır videosu ne zaman gelecek?
Ee, şöyle ben bir zamanlar şey nasıl desem koçluktan önce profesyonel oyuncu olmaya çabalıyordum. Tabii o zamanlarda birçok e, e, nişancı doğum vardı. O da onlardan biri. E, Bana hiçbir zaman zamanında heal atamazdı. Ee, umarım heal basmayı öğrenebilirse daha hızlı bir şekilde rank atlayabilir ya.
<laughs> Anladım tamam, yani onunla ilgili bir muhabbet. Seninle ilgili değil yani.
Aynen.
Tamam. Diğer sorumuza geçelim. Prowler sormuş. Ee, Kuyum, Kuyum Maker, Krasya ve Türk Second Date hakkında ne düşünüyor demiş.
Ee, ikisi hakkında ne düşünüyorum? İkisi gayet yetenekli oyuncular. İkisi de daha doğrusu Second Date hakkında şöyle diyebilirim. Playma- Playmaker bir support. Krasi ise e, gayet yetenekli bir oyuncu. Zaten e, iyi, takımı ilk aldığımızdaki seviyesi şu an takımı ilk aldığımızdaki seviyesi Master'dı. Şu an ise Challenger bir K L P'lere kadar gelebildi. Hani ikisini de elimde hani gaming house'dalar. Elimden geldiğince geliştirmeye çabalıyorum. İkisi de <laughs> eğlenceli ama nasıl desem daha çok yetenekli oyuncular. Çalıştıkça daha iyi yerlere geleceklerini düşünüyorum.
Ben Krasya'yı Twitter'dan takip ediyorum. Orada görmüştüm Challenger bin L P'ye kadar ulaştığını. Tebrik etmek lazım kesinlikle.
Aynen, aynen.
Diğer sorumuza geçelim. Nukander sormuş. Nasıl profesyonel oldu diyor. Sen de aslında amatörden geldin dedin. Nasıl bu teklif geldi? Nasıl profesyonel oldun?
Nasıl profesyonel oldum? Ee, dediğim gibi ilk başta e, profesyonel oyuncu olmaya çabalıyordum. Bazı koçlarla iletişim halindeydim. Sonrasında ise ee, Bazı arkadaşlarımın yönlendirmesiyle ya da bazı kişilerin yönlendirmesiyle koçluğa adım atmaya karar verdim. O zamanlarda da Craftix Akademi durumu vardı. Craftix Akademi'ye başvurmuştum. Orada birçok koç, Hakan abi olsun, Ali e, olsun, ardından Burak abi olsun. Hepsi bana yardım etti. Ee, orada ilk adımımı attım. Sonrasında belirli in-house'lar oldu ya da akademideki bazı oyuncuların e, scrim attığı zamanlar oldu. Onlara koçluk yapmaya çabaladım. Onlara yardım ettim. Sonrasında L F T postundan sonra da bütün menajerlere çalışmalarımı göndermiştim. Bütün takım menajerlerine. Ardından bazıları benimle iletişime geçti. Sonrasında da buraya geldik. Emre abi çok o konuda bana atak yaptı. Hani yanımda çalışalım, beraber çalışalım gibisinden.
Sen de en sonunda NASR Esports'a gelmiş oldun bu sayede.
Aynen, aynen.
Diğer sorumuz e, Anzible'dan geliyor. Abi çakma Rekkles ev ortamında nasıl? Bir de Enis şaklabanlık yapıyor mu demiş.
Ee, ev ortamında nasıl? Ev ortamında gayet sakin. Normal bir şekilde çalışmasını gerçekleştiriyor. Hani biraz fazla gececi, ge- normal bir gamer olarak. Enes'in şaklabanlıkları konusunda çok fazla gereğinden fazla yapıyor, abartıyor.
Zaten Gaming House'la ilgili birkaç tane daha soru var. Ee, onlara geleceğim. Diğer sorumuzu Lindemann sormuş. Yani bu sorunun devamında bir şey vardı, onu almak istemedim ben şimdi buraya. En sevdiğin yemeği sorayım ben sadece.
En sevdiğim yemek sanırım köftedir ya. Net bir şekilde.
Köftenin türü var mı böyle? İnegöl köftesi falan vardır. Ya da Tekirdağ köftesi yok. Sadece direkt köftenin her türlüsünü severim diyorsun.
İ- Her türlüsünü severim ya.
Tamamdır.
Favorim.
Tamamdır. Diğer sorumuza geçelim o halde. Voin sormuş. E, takımda iletişim sıkıntısı var mı diyor. Varsa bunu nasıl çözebiliyor?
Hmm, takımda iletişim sıkıntısı ilk başta şöyle zaten e, ilk buraya geldiğimde tamamen e, iletişim, yani ilk önce takım olabilme, hani tek bir parça halinde hareket edebilme konusunda odaklanmıştım. Sonrasında oyunumuzdur ya da pick ban'dir, o gibi durumlara yöneldim. Hani takımda iletişim sıkıntısı zaman zaman oluyor. Zaten bir, birer import oynatıyoruz zaman zaman üst koridorda ya da orta koridorda. Ee, ama gün geçtikçe daha iyiye gidiyor. Tabii her zaman olmuyor ama bunu da işte e, import oyuncularımıza anlattığım oluyor. E, yerli oyuncularımıza anlattığım oluyor. Birbirlerini bazen anlamadıkları oluyor. Onları da zaman zaman geliştirip halletmeye çabalıyoruz.
Yani aslında zaman içinde gelişecek bir şey bu. Direkt olacak bir şey değil sonuç olarak.
Aynen. Çünkü, çünkü hani nasıl desem, e, ilk başta da dedim. Hepsi e, çok tecrübeli oyuncular değil. Takımda sadece Second tecrübeli. O yönden akademi tecrübesi konusunda. Ee, hem ilk mevsimleri hem bir importlu oynuyorlar. İngilizce konuşmaları gerekiyor. Hani ikisini birden de halletmek direkt kolay bir şey değil. Ee, İkisi de zamanla hallolacağını düşünüyorum.
Peki sana şunu sorayım. Ben hatırladığım kadarıyla sorularda yoktu. E, sen bu sene ligi nerede bitireceğinizi düşünüyorsun? Hani şampiyonluk konusunda dedin şampiyon olmak zorunda değiliz. Sadece bir üst lige oyuncu çıkarsa yeter dedin ama takım olarak sence NASR Esports Akademi nerede bitirecek seneyi?
Ee, ilk öncelikle hedefimiz playoff'a girebilmek. Playoff'a girebilmek için elimizden geleni yapacağız. O yüzden e, ilk dörtte bitirmeyi, dördüncülük ve üstü bize şu anlık yeterli. Playoff'tan sonrası da yarı final ve finale odaklanmamız gerektiğini düşünüyorum.
Tamamdır. Teşekkür ediyorum ben de. Diğer sorumuza geçelim o halde. Emre Aydın sormuş. Koçluk kariyeri nasıl ilerliyor diyor. Şu an istediği yerde mi? İleride ne, nerede olmayı hedefliyor?
Koçluk kariyerim nasıl ilerliyor? Ee, koçluk kariyerim gayet güzel ilerliyor. Ben normalde bu sene akademiye girebileceğimi düşünmüyordum. Hatta yerel liglerden takımlarla da görüşüyordum. Yerel ligdeki takımlardan birinde koçluk yapabileceğimi düşünüyordum. Ama gayet şanslı bir şekilde hani akademiden teklif aldım ve gayet bu konuda mutluyum. Hani güzel bir başlangıç oldu benim için. Şu an istediğim yerde miyim? Şu an istediğim yerde değilim. Çünkü eee Emre abiyle de konuşurken söylediğimde hani zaman zaman ilk her şeyi adım adım başarmak istiyorum. Tabii bir anda mesela demiyorum bir sene sonra L C S'te, L E C'de ya da bir sene sonra T C L koçu olacak, olacağım demiyorum. Hepsini adım adım gerçekleştirmek istiyorum. İlk önce akademi şampiyonluğu, sonrasında T C L şampiyonluğu. Ardından bunları hani ge- gerçekleştirebilirsem, bunları kanıtlayabilirsem iyi bir koç olmuş haline geleceğim. İyi bir koç e, moduna gireceğim. Ardından da yurt dışını hedefliyorum zaten.
Peki sence yurt dışında L E C mi L C S mi hangisi daha iyi bir lig? Bunu da sorayım.
Hmm, L E C daha iyi bir lig. Ee, ama L C S'te nasıl desem akademi olsun, oyuncu yetiştirme konusunda sıkıntılar olduğunu düşünüyorum. Çok imkanları varken, en, en iyi imkanlar hatta L C S'teyken. Hani bu gibi şeyler gidildiğinde bazı koçlar gider, bazı oyuncular gider ya da bazı yönetim gider. Bunlar düzeltildiğinde daha iyi hale geleceğini düşünüyorum L C S'in.
Yani sen o zaman bir yurt dışına çıkmak istesen L E C'yi daha ön planda tutarsın.
Aynen.
Tamamdır. Diğer sorumuza geçelim. O halde e, Pensax Berkün sormuş. Teklif nasıl geldi demiş. Sen aslında bahsettin biraz. Hani Kratos Akademi'ye girdim. Ondan sonra yaşandı diye olaylar.
Aynen.
Bu soruyu geçeyim istersen ya da eklemek istediğin bir şey varsa.
Yani teklif dediğim gibi hani menajerlere gönderdim. Menajerlerle iletişim kurdum. Sonrasında e, bazı koçlar benimle iletişime geçti. Az takımdaki koçlar akademi koçluğu için. Ardından konuştuk. Bu buradayım yani. Anlattık zaten biraz.
Aynen öyle. Senin de bahsettiğin gibi. Devam edelim o halde. Umut sormuş. Viserion'a e, sorum Rainy Desert'ta Rainy Desert'tan buralara gelmek çok zor oldu mu? Rainy Desert günlerini tek kelimeyle anlatır mısın?
Tek kelimeyle. Tek kelimeyle nasıl anlatırım? İlk önce nasıl geldiğimi söyleyeyim. Gelmek zor oldu aslında. Çünkü e, şu anki nasıl desem Beypazarı, e, U E L ya da diğer ligler tarzı ligler yoktu eskiden. Hani ve n- ligdeki koçlar da bu tarz ligleri takip etmiyordu. Hani oyuncu burada hay hayali oyuncular ya da akademiye çıkmak isteyen oyuncuların olduğunu bilinmiyordu. O yüzden kendimizi göstermek eskiden zordu oyuncular için diyeyim ben. Oyuncular için kendilerini göstermeleri eskiden zordu. Ee, zorlu zamandan geçtik ama şu an gayet güzel gidiyor. Tek kelimeyle anlatırsam ya dolu dolu geçti diyebilirim ya. Hani geri geldi üz- üzüldük, geri geldi mutlu olduk diyeyim.
Siz Rainy Desert'teyken hiç Twitter liginde oynadınız mı? Ya sen.
Aynen oynadık.
Tamam, ben oradan hatırlıyorum çünkü. Ben de bak bakıyorum, Twitter'ı takip ediyordum. Orada görmüştüm. Tamamdır o zaman. Diğer soruya geçelim. O arada Emir geldi sormuş. Hausen hakkında ne düşünüyor demiş.
Hausman hakkında ne düşünüyorum? Gayet eğlenceli, gayet güzel, gayet iyi bir insan. Ee, yetenekli de bir oyuncu. Çalışırsa güzel yerlere geleceğini düşünüyorum.
Tamamdır, teşekkür ediyorum. Diğer soruya geçelim. E, Demir sormuş, diyor ki bir oyuncu bir gün içinde ne kadar süre review yapmalı ve bu review'ları oyun içinde uygulamak için ne yapmalı?
Bir oyuncu bir gün içinde ne kadar süre review yapmalı? Bence bir oyuncu ilk önce hani ne tarz şeylerde hata yaptığını öğrenmeli. Ama bunun hepsini bir anda fixlemeye çabalamamalı. Mesela bu bir hafta bir hatasına odaklanmalı. Her gün bu hata üzerine. Diyelim ki minyon kaçırıyor. Minyon yapma konusunda odaklanmalı. Ee, bir hafta boyunca ya da iki hafta boyunca bunun üzerine her maçını izleyerek ya da her maç kontrol ederek belirli kısımları hani kendini review'lamalı. Bu konuda iyi mi kötü mü yapıyorum? Sonrasında e, teker teker fixlemeli bunları. Hepsini bir anda fixlemeye çabalamamalı. E, adım adım gitmesi gerekiyor çünkü hepsini bir, bir anda e, fixlemeye çabaladığında daha kendini zorlu bir kısmı sokacak. E, bu yüzden adım adım hani kendi hatalarına odaklanarak hani ilk başta wave sıkıntısıdır, e, minyon kesme sıkıntısıdır. Sonrasında pozisyon alma kıs- sıkıntısıdır. Tabii bunları fixlerken düşüş yap- yaşayacak ya da performansında değişik hissedecek, kendini kötü hissedecek. Ama hepsini adım adım fixlediğinde sonunda tekrardan bir yükselişe geçecektir oyuncu.
Peki bu hataları keşfetmek için neler yapabilir? Bunun hakkında da bir tavsiyen var mı?
Ee, Bu hataları keşfetmek için neler yapabilir? Kendi oyununu profesyonel oyuncuların eee oyunuyla karşılaştırabilir. Yine imkan olarak şu an YouTube'da ProView olsun, Replay olsun çok fazla kanal ve eee, video var. Buradan kendini karşılaştırabilip ve bu adam bunu neden yapıyor, ben bunu neden yapmadım gibi kendi hatalarını bulabilir buralarda.
Anladım, tamamdır. Umarım Demir de anlamıştır. O da kendini geliştirmek için bir fırsat elde eder. Ee, sen aslında biraz bahsettin. Ben bu amatör ligleri takip ediyorum dedin. Biz seninle zaten kayıt öncesinde de konuşmuştuk. Beypazarı olsun, Ascension olsun ya da U L olsun. Sence bu ligler oyuncu gelişimi açısından bir avantaj mı yoksa bir dezavantaj mı? Ne düşünüyorsun bu ligler hakkında?
Ee, Gelişme konusundan avantaj. Kesinlikle katılıyorum. Hepsi yine bir tecrübe ya da bir hani tryhard ortama giriyorlar ya da bir lig sistemini görüyorlar. Rekabet halinde oluyorlar. Bunlar için gayet e, oyuncular için gayet güzel bir tecrübe ve iyi bir seçenek. Ama e, liglerin nasıl desem liglerin biraz daha tecrübelenmesi gerekiyor. Daha profesyonelleşmesi gerekiyor. Hani takım alma konusunda belirli bir seviye, ardından e, bu maçlar konusunda, sunumumuz konusunda hani şu an gayet sunum konusunda gayet güzel ilerliyorlar. Maçları anlatmadır, sunmadır, yayınlamadır. Hani bunları da arttırabilirlerse oyuncular e, daha da kaliteli bir ortamda oynayıp daha da güzel bir yerlere geleceklerini düşünüyorum.
Yani aslında adların duyulması için daha fazla yayın yapılması ve yani onların ismini duyuracak aktivitelerin olması gerekiyor benim anladığım kadarıyla.
Ha, aynen. Bir de e, liglerdeki seviyenin arttırılması daha mantıklı olabilir. Hani e, bazı takımlar cidden güzel seviyede oluyor. Bu U E L olsun, Beypazarı olsun. Ama bazı takımlarda bu seviyenin altında oluyor. Bazı maçlarda hani çok e, oyuncuların nasıl iyi mi kötü mü oynadığını anlayamıyoruz. Bu yüzden e, hani takımların eşit seviyeye ya da belli bir seviye üzerinde alınmasının gerektiğini düşünüyorum ben.
Zaten bu yaşanmadığı zaman stomp dediğimiz olay oluyor. Bir takım yani direkt olarak eziyor.
Aynen.
Ya bunun da örneklerini gördük zaten çeşitli liglerde. Şimdi çok isim vermeye gerek yok. Devam edelim istersen. Ee, diğer sorumuzu ismini okumayacağım yine. Bu kadar karizma olmanın sırrı nedir?
E,
Sen biliyorsun ismi, sen de okuyabilirsin. Kverby mi?
Kverp yazmış Efe.
Kverby.
Ee, o onun bakış güzelliği diyeyim. Yani ben öyle oldum pek düşünmüyorum ama ben onun bakış güzelliği diyeyim.
Tamamdır o zaman. Bu soruya da böyle cevap verelim. Diğer soruyu Houseman sormuş. Kendisi, yani şöyle sorayım. Alus ve Houseman Doğusu hakkında ne düşünüyor?
Ee, Alper, e, Alper ve Umut. İkisi yani birbirinden çılgın iki insan diyeyim ya. İkisi de sakin görünen ama birbirinden çılgın iki insan. Duaları güzel gidiyor gibi ya. İkisi de birbiriyle oynadığında gayet mutlu ve başarılı. Yani güzel bir şekilde rank kasıyorlar zaten. O yüzden de en çok dualadıkları isimler kendi aralarında birbiridir. Güzeldi o. Umarım ileride onlar da akademi olsun. Başka yerlerde görürüz.
Umarım diyelim ve diğer sorumuza geçelim. İlkel Can Oruç sormuş. Diyor ki akademi oyuncularının disiplini sağlamak eminim ligden daha zor. Bunu nasıl yapıyor? Başarabiliyor mu? Diye sormuş.
Ee, kesinlikle katılıyorum bu konuda ilk ilk cümlesi konusunda. Çünkü hani bir nevi e, genç oldukları için hani çocuk tabiri tam oturur mu bilmiyorum. Ki genç diyelim. Genç oldukları için biraz e, kanları fazla kaynıyor böyle. Hani şey sakin kalamıyorlar ya da çok fazla aktivite ya da çok fazla istek durumları oluyor. Duygu değişimi durumu fa- hızlı ve e, çok fazla oluyor. Bu yüzden hani e, belirli bir sistem gerçekleştiriyorum ben her haftalık. E, onlarla konuşma olsun birebir ya da toplu konuşma olsun. Ardından hani kendi oyun planları ya da kendi oyun seviyeleri ne durumda? Bunun için bir Excel olsun, dosya olsun sunum hazırlıyorum. Bir hafta sonu pazar günleri bunun hakkında konuşuyoruz. Ee, bunlardan hep bir e, seviyenin altındalarsa hani seviyenin üstünde kalmalarını ya da eşit kalmalarını istiyorum. Seviyenin üstündelerse de tebrik ediyorum. Hani nasıl başardığını soruyorum. Bugün bu haftanın hani bu kadar solo iki atmışsın ya da bu kadar çalışmışsın. Gayet iyi gidiyor gibisinden tebrik ediyorum. Onlar da ona göre birbirini teşvik ediyorlar.
Anladım peki. Hı hı. Tamamdır. Ee, bu soruyu böyle geçelim. Ee, o halde bir diğer soruyu Selin Damla sormuş. Diyor ki abi dünyanın en iyi yazı yazanı kim sence?
Ta kendisi. <chuckles>
Ya zaten muhtemelen bu soruyu bu yüzden sormuş. Ben tahmin ettim alırken.
<chuckles> Aynen.
Aa, ben sana bir soru daha soracağım. E, ben Kuzvan'la röportaj yaptığım zaman Kuzvan şöyle bir şey söylemişti. Aa, takımın koçluğundan ziyade mental koçluk çok önemli demişti. Sen az önce dedin ki ben oyuncularla konuşuyorum bireysel olarak ya toplu olarak. Sence mental koçluk yap, yapabildiğine inanıyor musun? Onlara yeterince mental olarak destek verebiliyor musun?
Mental koçluk yapabildiğime şu anlık tam inanmıyorum. Hani elimden geldiğince fazlasını yapmaya çabalıyorum. Ama ileride daha iyi bir seviyeye ge- gelebileceğimi düşünüyorum mental koçluk konusunda. Çünkü hani bununla ilgili belirli eğitimler alınması gerekiyor ya da belirli e, kuralları var iletişim konusunda. Hani kitaplarda var bununla ilgili. Hani biraz profesyonelleşmek gerekiyor. Karşıdaki insanı tamamen anlayamıyorsun bazen. Bazen çok farklı düşünebiliyorlar e, davranışlarına rağmen. O yüzden daha iyi bir hale geleceğimi düşünüyorum. Oyuncu tanıdıkça bu, bu noktada gelişeceğimi düşünüyorum. Hani mental koçluk yapılabilir, yapıyorumdur belki de. Ama daha çok oyuncu tanıdığımda, e, daha çok oyuncuyla bir araya geldiğimde hani mental koçluk seviyem de artacağını düşünüyorum.
Yani zaten daha ilk split'in ilerleyen zamanda illaki bu seviye yükselecektir. Senin de bahsettiğin gibi diğer soruyu Kaan sormuş. Off season'da vakit geçirmek için neler yapıyor demiş.
Off season'da vakit geçirmek için neler yapıyorum? Off season'da biraz aslında vaktimi kendime ayırıyor gibi bir şeyim. En sevdiğim şeylerden birisi gezmek. Hatta araba sürerek gezmek. Ee, babamdan hatta zamanında azar işittiğim falan da oluyordu böyle çocukken. Neyse yani sonrasında arkadaşlarımla vakit geçirmeyi seviyorum. Ya da e, normalde YouTube'da hiç takılmayan bir insanım. Off season'da YouTube'da çok fazla takılıyorum. Çok fazla keşfettiğim ya da takip ettiğim kanal oluyor. Böyle geçiriyorum off season.
Tamamdır. Ben o zaman şimdi sana akademiyle ilgili bir soru soracağım. Hatırlarsan senenin başında, yani mevsimin başında akademi ligi ile ilgili canlı yayınlanmayacak şeklinde bir açıklama yapılmıştı. Senin hatta bununla ilgili bir tweetin var diye hatırlıyorum ben. Sen neler düşünüyorsun? Sence canlı yayınlanmaması daha mı iyi oldu, daha mı kötü oldu? Yoksa şu anki yaptıkları tekrar ve özetlerle beraber bu durumu biraz toparladılar mı?
Yani canlı yayınlanması şimdi tabii arka tarafı da bilmiyoruz. Hani eee, arka tarafı bilmediğimiz için pek yorum yapamayacağım ama eee, canlı yapılabileceği takdirde yap, ya yapılabiliyorsa canlı yapabilmeleri daha iyi olur. Ama hani eee, oradaki altyapıda hani eee, yapılabilme, destek, hani çalışan sayısı bunlar yeterli mi onları bilmiyoruz. Tabii canlı yayınma, yayınlanması daha iyi olur. Çünkü mesela e, oyuncular ailelerine kendilerini kanıtlamak istiyor, kendini göstermek istiyor. Bunu da hani direkt sadece videolardan yapamazlar ya da bazı şeylerden yapamazlar. Ee, hani ben bak ba- ailesine diyor ben burada oynadım, böyle oynadım, <laughs> maçı şey taşıdım gibi cümleler kuruyor, anlatıyor böyle. Hani çünkü nasıl desem e-spor Türkiye ortamında hani daha tamamen ailelerin kafasında işlenmemiş bir durumda. O yüzden bazı oyuncular e, profesyonel olurken, anlatırken ya da profesyonelliğe adım atarken, açıklarken çok sıkıntı yaşıyor. Hani canlı olursa bunu desteklemesi daha kolay olur. Ee, ama canlı olmaması sıkıntı mı bilmiyorum. Özetler karşılıyor gibi şu anlık. Çünkü çoğu kişi takip ediyor ve izliyor maçları.
Ya aslında biraz da bunun e-spor kültürünün Türkiye'de gelişmesi açısından önemli olduğunu söyleyebiliriz.
Aynen.
E, tabii senin bahsettiğin gibi arka taraftaki, arka plandaki yapıyı ve sistemi bilmiyoruz. Eğer orası da müsaitse neden olmasın. Ama çalışan sayısı vesaire bunlar daha yetersizse şu anlık bana soracak olursan da hiç fena ilerlemiyorlar özetlerle beraber.
Aynen.
Diğer soruyu Erkmen Erdoğlu sormuş. İlk koçluk deneyimini merak ediyor. Sen bunun altında bir cevap yazmıştın. Oh no diye. Bakalım ben cevabını çok merak ediyorum.
İlk koçluk deneyimim Craft, Craftix Akademi'de olmuştu. İlk kadroyu dizdiğimde Erkmen'i Soloqueue'dan tanıyordum. O zamanlarda Galatasaray'a girmişti. Ee, o yüzden hani ilk onu tercih etmiştim. İlk ona yazmıştım takım olarak. Ama ben o haftayı yanlış anlamışım. Ee, nasıl desem, çok fazla akademiden oyuncu çekemiyoruz diye anlamıştım ben. Bir iki tane çekebiliyoruz gibisinden. Normalde daha fazla çekebiliyormuşuz. <laughs> Yanına dört tane tecrübesiz e, oyuncu vermiştim. Hani akademi tecrübesi olmayan ya da kompüter tecrübesi az olan. Biraz sancılı ve sıkıntılı bir deneyimdi ilk koçluk deneyimi.
Anladım. Yani aslında yanlış anlaşılma sonucu böyle bir durum yaşanmış.
Aynen. Şey Erkmen'e de biraz acı çektirmiş gibi bir şey olmuştu.
Ondan da bir belki de özür borcum vardır, <laughs> bilmiyorum acı çektiğimizse eğer.
Aynen. Ö- özür dilerim.
Tamamdır o zaman. Bir diğer soru ve son soru Second Date sormuş. Evdeki en eğlenceli en eğlenceli yaratık kim? Ve bir anısı varsa eğlenceli anlatabilir mi demiş. Gaming House ile ilgili.
En eğlenceli. En eğlenceli kendisidir ya. Hani üstteki sorulardan bir tanesinde vardı şaklabanlık konusunda. Tam master yapmış biri yani.
Peki bir anınız var mı eğlenceli?
Ay, an- anı olarak bilmiyorum, öyle tam şu an aklıma bir şey gelmedi.
O zaman olursa anlatırsın diyelim ve ben sana çok teşekkür ederim geldiğin, katıldığın soruları cevaplandırdığın için. Son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Yani beni takip eden, destekleyen varsa takip edip desteklemeye devam etsin. Senin e, yaptığın videolarda ve e, paylaşımlarda destek olmaya devam etsinler. Gayet güzel ilerleyip çabalıyorsun, çalışıyorsun.
Çok teşekkür ederim ben de. O zaman hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.